Görenler mesut sanıyor, bilmezler ki ne derdim var. Oy beni vurun vurun, ne dur çektim zulüm. Bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım?
Tahir. Tahir yüzüme bak.
Bakamam.
Tahir senin bir suçun yok. Abim verdi Yiğit'i. Tahir ne olur.
Nefes. Denize bile bakamadım. Senin yüzüne nasıl bakayım? Zorlama da.
Ama benim sana ihtiyacım var. Benim sana çok ihtiyacım var.
Yiğit'e bir şey mi oldu? Kabus mu gördün?
Gece medresede bir kız buldum. Aynı benim gibi dayak yemiş. Kocası dövmüş. Osman Hoca'nın beni eve aldığını duymuş. Beni de alır mı diye çıkmış gelmiş. Tahir çok kötüydü. Aynı benim gibiydi.
İyi mi şimdi?
Uyuyor. Ben bir şekilde sabaha kadar dayandım ama daha fazla duramadım. Tahir çok kötüydü.
Tamam. Tamam, tamam. Yalnız mı şimdi? Yanında kimse var mı? Yiğit nerede?
Yiğit uyuyor. Osman Hoca ben bakarım dedi. Fatih de evde. Ben de Murat'a dedim ki beni Tahir'e götür dedim.
Çok iyi demişsin. Çok iyi demişsin. Tamam, tamam. Az rahatla, beraber gideriz ha.
Tahir, o kızı da kurtaralım mı? O da benim gibi kurtulsun mu?
Kurban olurum ben seni verene.
<laughs>